Merhaba, ben diş hekimi Selin Söztürk. Bugün sizlere kanal tedavisinden sonra dişlerin renk değiştirmesiyle ilgili bilgi vereceğim. Kanal tedavisi gördükten sonra dişlerde gri, mor, açık pembe gibi renklenmeler görebiliyoruz. Bunun sebepleri arasında kanal tedavisi sırasında kullanılan ilaçlar, kanal tedavisi sırasında kullanılan irigasyon solüsyonları, kalan ölü dokular gibi bazı durumlar sebep olabiliyor. Bu renklenmeleri çözmek için öncelikle denediğimiz ilk tedavi beyazlatma. Ama bildiğimiz beyazlatma tedavisi gibi uygulamıyoruz bu tedaviyi. Dişlerin arka bölgesini açıp beyazlatıcı birçok madde var. Bunlardan en uygun olanını seçip dişin içine maddeyi yerleştiriyoruz. Daha sonrasında hastamızı 3 gün aralıklarla kontrole çağırıp beyazlama kalitesini gözlemliyoruz. Ne kadar beyazladığına bakıyoruz. Ancak bazı dişler bu beyazlatmaya uygun cevap vermeyebiliyor veya bazı dişler bu beyazlatma tedavisi için uygun olmayabiliyor. O zaman da çeşitli restorasyonlarla bu rengi kapatmaya çalışıyoruz. Kompozit lamineler, porselen lamineler, zirkonyum kuronlar gibi estetik restorasyonlarla da bu renklenmeyi çözebiliyoruz. Bugün sizlere kanal tedavisi sonrası renklenen dişler için ne gibi çözümler üretebileceğimize dair bilgiler verdim. Gelecek videolarımızda da bu ve buna benzer konularda bilgi vermeye devam edeceğim. Teşekkür ederim.